Bir gün Ardentum varmış. O Ardentum 5 gün ban yemiş ve evde günlerce çıldırmış.
Amına
<laughs>
Amına kodum sana.
Ve o
Arkadaşlar bakın SS'e bakın.
Acıyım amına koydu.
Ardentum bir daha oyun oynamamış. Ardentum'u bir daha geri dönmemiş.
Amına koyayım. Amına koyayım Umut.
<laughs> Bunu kaydet lan, bunu kaydet. Ben bunu dinleyeceğim.
Gruba at atmaz.
Sesim dinle.
Bir gün.
Bitti beyler, hadi kapatıyorum.
Evet. Ardentum'un amına koymuşlar.
Lan devam ediyor o zaman, tamam hadi devam devam.
Ardentum ondan sonra oyunu bırakmaya karar vermiş. Ama arkadaşları hayır bırakma demiş.
Seslen oğlum.
<laughs> Oğlum evde tek olsam güzel yaparım ama evde tek değilim anasını satayım.
Sus lan. Bir gün
<laughs> Yeter.
Umut Reis
<laughs> Bir
Umut Reis arkadaşını
Devam mı? Hadi Samanyolu vitesiye kadar.
bir gün Umut Reis var.
yapamıyorum ki. Evet.
Abi
Takım arkadaşını trollerken ban yemiş.
Benim çarım ban yedi. Ama ben pişman değilim. Ama ben pişman değildim. Benim bir sürü çarım var.
Ay,
<laughs>
acıyım bana.
ama ben pişman değilim, bir sürü çarı var.
Bırakmayın acıyım bana.
Her gün ben çar anlatırdım. Tamam lan, kapat kapat.
Tamam kapat amına.
Yeter tamam, yeter bu kadar.